Vay, Daily Paper'lar falan.
90 60 90 o www.bombabomba.com.
Kafam attı bak yine, akıl mı kalır bu yerde? İnternetteyim, chatteyim, yazışıyorum bak biriyle. Onu hiç görmemiştim. Birden webcam'ini açtı, bana bir hareket yaptı. Şok!
Tenini oynatıyor,
Cicileri
amanın konuşuyor. Diskomatik vücudu tam 90 60 90. Amanın son sıcacık o belini sarsam.
www.bombabomba.com www.bombabomba. Bir güzel bekler burada. O dudaklar, bal yanaklar, gir de bir bak daha neleri var.
90 60 90 vücudum var. Bak doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum. Aradım bana uyacak, dediğimi yapacak.
İsterim bu yar benim olsun, yalnız bana bana baksın. Hem oynasın hem yorulsun, yorulup yanıma uzansın. Herkes tıpkı benim gibi o kızı istiyor. Bu kız da zaten sayfasında arkadaş arıyor. www.bombabomba.com.
90 60 90 vücudum var. Doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum. Aradım bana uyacak, dediğimi yapacak.
Aga bi, aga.